Evet.
Şeyi sormuş mesela, çift anadal konusunda destek oluyor mu üniversite demişler.
Çift anadal, tabii çift anadal yapmak için 4 üzerinden 3 ve üzerinde başarı puanına anadalında başarılı olması lazım ki öğrencinin bir başka bölümden çift anadal imkanı elde etsin.
Yani hocam birinci sınıfı girecek, kayıt olacak, bitirecek, ondan sonra mı?
Bunlar hayır, birinci sınıf bitirecek, evet.
Peki. Tabii.
Birinci sınıf bitirecek. 4 üzerinden 3 ortalama kazanacak. Ondan sonra istediği bir bölüme müracaat edecek ve orada çift anadal yapacak. Tamamen ücretsiz, istediği alanda.
İkinci alan ücretsiz mi oluyor?
Tabii tabii, tamamen. Tamamen yani herhangi bir ücret talebinde bulunmaksızın.
Başarıyı teşvik anlamında güzel bir şey.
Birbirini tamamlayan bölümlerde çift anadal okumak, çift diplomayla mezun olmak büyük fırsat.
Yani birbirini destekleyen de var.
Değerlendirmek lazım.
Bazen farklı şeyler de olabiliyor. Diyelim bir psikoloji öğrencimiz geliyor, mimarlıktan yapmak istiyor veya tersine.
Hı hı.
Yani kendini uygun görüyorsa, yeterli görüyorsa tabii bir puan şeyi de var, puan şartı da var.
Evet.
Bunu sağladığı zaman herhangi bir ücret talep edilmeden usulü dairesinde, bunda yönetmelikleri, yönergeleri var tabii ki.
Evet.
Uyulması gereken esaslar var. Bunlara göre çift anadal, yan dal yapma imkanları var.
Var. Üniversiteye girince bütün fırsatları sorun, soruşturun, ne gerekiyorsa yapın. Hani ne kadar donanımlı mezun olursak o kadar az işsiz kalırız diyoruz. İş bulma imkanımız artar diyoruz.